Merhaba, ben Can, hoş geldiniz. Bugünkü bölümde sizlere kurmaca dışı bir metinden bahsetmek istiyorum. Normalliğin Deliliği, psikolog ve psikanalist Doktor Arno Gruen tarafından kaleme alınmış bir metin. İlknur İgan çevirisiyle Kolektif Yayınları tarafından basıma hazırlanmış. Kitabın alt başlığı da Hastalık Olarak Gerçekçilik, İnsandaki Yıkıcılık Üzerine Bir Kuram. Kolektif Yayınları'nın yayıncılık çizgisini çok beğeniyorum. Özellikle kurmaca dışı metinlerini yakından takip etmeye çalışıyorum. İlk baskısı Haziran 2024'te yapılan Normalliğin Deliliği de konusu itibariyle hemen dikkatimi çeken kitaplardan biri oldu. Psikolojiye ve psikanalize ilgi duyan okurlardan biriyim. Bu alanlarda çıkan yayınları da mümkün mertebe takip etmeye çalışıyorum. Dilerseniz öncelikle yazarımız Arno Gruen'den bahsederek başlayalım. Ardından birlikte metni inceleyelim. Doktor Arno Gruen 26 Mayıs 1923 yılında Berlin'de dünyaya gelmiş. 1936 yılında ailesiyle birlikte Nazi rejiminden kaçmak için Amerika Birleşik Devletleri'ne göç etmiş. Burada College of New York'ta psikoloji eğitimi almış ve yüksek lisans eğitimini de tamamlamış. Freud tarafından eğitilen ilk psikanalistlerden biri olan Theodor Reik'in yanında psikanaliz eğitimi almış. Amerika Birleşik Devletleri'nde uzun yıllar boyunca psikoloji profesörü olarak görev yapmış. 1979 yılında İsviçre'ye taşınmış ve 2015 yılında da aramızdan ayrılmış. Normalliğin Deliliği, Freud'un insanın doğuştan yıkım ve şiddete eğilimli olduğu tezine farklı bir yerden bakarak kendine bir çıkış noktası belirliyor ve düşüncesini bunun üzerine kurarak ilerliyor. Gruen, Gerçeklik Adına Gerçekliğin Reddi başlıklı bölümde yarılmış ben kavramından bahsediyor. Nedir bu yarılmış ben? Hemen açıklayalım. Kişinin doğduğu andan itibaren kendini ebeveynlerine tabi kılma süreciyle başlıyor meselemiz. Kişinin tabi olduğunun farkına varamamasıyla birlikte yaşamın sonraki yıllarında da bütünlenemeyeceğini söylüyor Gruen. Bunun da bir kendilik nefreti doğurduğunu, bu nefretin ruhsal dengesizliği ödünleme girişimi olarak kişinin gelecekteki tüm edimlerini etkileyeceğini ifade ediyor. Hepimizin bildiği gibi çocuklar anne babalarının sevgisine ve ilgisine ihtiyaç duyarlar. Bazı ebeveynler çocuklarına özerklik tanımakta ve onları oldukları ben ile kabul etmekte güçlük çeker. Çocuklar ailelerinin ilgisini ve sevgisini elde etmek ve kaybetmemek için bir süre sonra onlara tabi hale gelmeye başlar.
Psikanalist Alice Miller'ın da ifade ettiği gibi çocuğun ebeveynlerinin sevgisinden mahrum kalması demek aslında onun için ölümcül bir duygunun, durumun açığa çıkması demek. Çocuk bu sevgi ve ona ihtiyacını kaybetmemek için bir müddet sonra ebeveynlerine tabi olması gerektiğini düşünür. Onlara tabi hale geldikçe gerçek beninden uzaklaşmaya ve onların beklentilerini karşılayacak şekilde hareket etmeye başlar. Ancak ve ancak anne babalarının istedikleri gibi bir çocuk olduklarında bu sevginin ve ilginin devam edeceğini düşünmeye başlarlar. Kendilerini giderek ebeveynlerine tabi kıldıkça gerçekte oldukları kişiyi bir kenara bırakıyorlar esasen. Böylece çocukta büyüdükçe bir kendilik nefreti meydana geliyor. Bunu telafi etmek için de çeşitli yıkıcı, zarar verici yöntemlere başvurabiliyorlar. İşte benin yarılması aslında böyle meydana çıkıyor. Gruen'ün aslında temel çıkış noktası da bu diyebiliriz. Bu analizi yaparken metin boyunca toplumdan, toplumsal kurumlardan, politikadan ve edebiyattan çokça örnek vererek ifade etmiş kendini. Gelin hep birlikte bu çıkış noktasını biraz açalım. İlle de psikolojiye ve psikanalize çokça hakim olmaya gerek yok. Ben de üniversitede aldığım gelişim ve eğitim psikolojisi gibi alanlar haricinde pek de hakim değilim. Yalnızca kendi okumalarımla farkındalık kazanmaya çalışıyorum. Öyleyse ön yargılarımızı bir kenara bırakalım ve başlayalım. Gruen, yarılmış bir bene sahip olan insanların kendi duygularının yerine yapıştırma duygular sergilediğini ve kendi gerçek duygularını zamanla terk ettiklerini söylüyor. Bu insanlar için varsaydıkları kimliklerinin görüntüsü ne kadar sağlıklıysa, bu manevrayı gerçekleştirmekte de o kadar başarılı olduklarını ifade ediyor. Manevradan kastı kendi duygularımızı yok saymak ve ebeveynlerimizle toplumun bizden beklediği şekilde hareket etmek. Zaman içinde bu insanlar davranışlarında, düşüncelerinde ve hissettiklerinde tutarlı olduklarını başkalarına inandırmaya çalışır, gerçek hislerini ve düşüncelerini bastırır, davranış kalıpları tamamıyla toplumun istediği şekildedir. Yani kısaca otoriteye, iktidara itaat ederler. İşte Gruen bu tür insanları gerçek deliler olarak adlandırıyor. Bu insanların yarılmış bir bene sahip olmaları nedeniyle kendi içlerindeki karmaşa, öfke ve boşlukla yüzleşememelerinden ötürü hepimiz için tehlike yaratmaya başladığını ifade ediyor. Devamında şöyle söylüyor.
Yalnızca fikirlere itaat eden, haz ve acı deneyiminde duyguların özgür oyununu tanımayan bir bilinç kendini köleleştirir ve yıkıcı hale gelir. Gerçek bir kurtuluşa ve dolayısıyla değişim fırsatına giden tek bir yol vardır. Kendine ihanetin acısı ile yüzleşmek. İnsanın kendi hikayesini anlaması yeterli değildir. Kişi tabi oluşuyla yüzleşmelidir. Bir insanın önce kendisinden ve ardından da bizzat kendi eliyle kendisine ne yaptığını hatırlattığı için çevresindeki tüm yaşamdan nefret etmesine neden olan bu tabi oluştur. Kötülük, yıkıcılık ve insaniyetsizliğin kökleri insanın doğmuş olmakla elde ettiği kendisi olma hakkından vazgeçişine dair artık çok gerilerde kalmış o tercihinin sorumluluğunu üstlenmeyişindedir. Burada çok kilit bir ifade var. Kendine ihanetin acısıyla yüzleşmek. Burayı okurken aklıma kişisel yolculuğum geldi. Kendi hayatım üzerinden bir örnek vermek ve kendimi açmak istiyorum müsaadenizle. Büyürken hepimizin hayatında farklı yarıklar açılıyor. Onları kapatmaya çalışıyoruz. Kiminde başarılı oluyoruz, kiminde ise elimizden pek bir şey gelmiyor. Hepimizin hayat deneyimi çok farklı. Acılar ve başımıza gelen talihsiz olaylarla mücadele etmeye çalışıyoruz. Ben de kendi hayat mücadelem içinde kendimle bir yüzleşme dönemi yaşadığımı düşünüyorum. Bundan yaklaşık 1,5 yıl önce vücudumdaki bazı belirtilerle doktorun kapısını çalmak zorunda kaldım. Belirtiler belirip bir süre sonra yok olan kırmızı, kaşıntılı deri döküntüleriyle başladı. Ardından ayaklarımdan giderek tüm vücuduma yayılan şiddetli uyuşmalarla devam etti. Sonunda başımın iki yanında seyreden şiddetli uyuşmalar dayanılmaz bir hale geldi. Gün içinde hiç geçmeyen, başımın iki yanından bir mengeneyle sıkılıyormuş hissi veren tuhaf bir uyuşukluk ve bası hissiyle mücadele ettim. Parmaklarım gün içinde istemsizce atmaya başladı. Tüm tetkiklerin sonucunda panik atak ve anksiyete bozukluğu ile mücadele ettiğim ortaya çıktı. Yani bunların hepsi psikosomatik belirtilerdi. Vücudum artık tepki vermeye başlamıştı. Bana bu kadar yeter, mesajımı al ve harekete geç diyordu sanki. Çocukluğumdan beri biraz daha içe dönük, kırılgan ve bazı şeyleri daha derinden duyumsamaya meyilli bir yapım var sanırım. Zaman içinde bir yetişkine dönüştükçe toplumun benden istediği şekilde davranmaya başladım. Çünkü örtük olarak bunu kabul etmiş, yani iktidara kendimi tabi hale getirmiştim. Bu noktada Gruen'ün söylediği gibi belki de benliğimde bir yarılma gerçekleşmişti.
İş yaşamım boyunca sorun çıkarmamaya, hiyerarşik düzen içinde benden daha yetkili olan insanların dedikleri her şeyi şartsız yapmaya başlamıştım. Çünkü bu çok kolaydı ve insanı güvende tutuyordu. Aman sesimi çok çıkarmayayım, benden ne isteniliyorsa onu sorgulamadan yapayım, İşsiz kalırsam çok sıkıntı çekerim, hayatımı nasıl devam ettiririm, en iyisi karşı çıkmayayım derken aslında tamamıyla kendime ihanet etmişim. Yaşadığım psikolojik gerilimle birlikte fark ettim ki iktidarın karşısında kendimi adeta yok saymışım. Çünkü toplumda itaatin kabul gördüğünü erken yaşlarda fark etmişim. Normlara ve muktedirlerin isteklerine uygun davranmak aslında sorun yaşamamakla özdeş. Bu da bize bir tür konfor sağlıyor sanırım. Tedavi aşamasında yoğun bir şekilde kendimi sorgulamaya başladım elbette. Bana doğru gelmeyen bir şeyi niçin kabul etmek zorundaydım? Neden hislerimi açıkça ortaya koyamıyordum? Elbette bu noktada bizi yetiştiren anne babalarımızın davranışları, toplumun bizden bekledikleri ve içinde yaşadığımız kültürün öğretileri başat rol oynamakta. Bunu fark ettiğim andan itibaren hislerimi olduğu gibi açığa vurmaya başladıkça özgürleşmeye de başladığımı gördüm. Sanki üstümden kocaman bir yük kalktı. Zamanında bir yerlerde yarım, kimsesiz bıraktığım ve yok saydığım gerçek benliğime yeniden merhaba dediğimi hissettim. Son 1,5 yıldır ne iş yerimde ne de insanlarla olan ilişkilerimde hislerimi gizlemiyorum. Hakkımda negatif düşünüleceğini bilsem dahi hissettiklerimi açıkça tüm şeffaflığı ile aktarmaya çalışıyorum. Böylece kendime olan saygım da artıyor ve kendilik nefretim azalmaya başlıyor. Bu nedenle Gruen'ün metnini okurken hep bu süreci düşündüm. Kendime dair ışık tutmama yardımcı oldu bu satırlar. Gruen bir bölümde diyor ki, çocuklar sevginin yalnızca itaatkar hamlelerle elde edilebileceğini öğrenirlerse sevgiye olan güvenin yerine iktidara güveni geçirirler. Bu, kişinin gerçek sevgiye olan ihtiyacının güç beklentisiyle kötü bir değiş tokuşudur. Bu cümle aslında ne oldu da Almanlar İkinci Dünya Savaşı zamanında içinde bulundukları siyasi rejim ve soykırım konusunda sessiz kaldılar sorusunu da bir miktar yanıtlıyor sanırım. Dünyaya geldiğimiz andan itibaren bizi yetiştiren ebeveynlerimize itaat etmeye başlıyoruz. Ardından okullarda öğretmenlerimize itaat etmeye başlıyoruz. Sonrasında ise çalışma hayatında yöneticilerimize itaat etmeye başlıyoruz. Toplum, tarih içinde tüm kurumlarını ve toplumsal yaşantıyı itaat üzerine kurgulamış görünen o ki.
İtaat etmeyenleri ise hep çatlak ses, yok edilmesi gereken bir tehdit olarak tanımlamış. İşte nefret, yıkım, katliam, savaş, ölüm, insaniyetsizlik ve vahşet tam da bu noktada ortaya çıkmış sanki. Tam burayı, bu kendilik nefretinin toplumda nasıl yıkıcı edimlere dönüştüğünü biraz birlikte kurcalayalım istiyorum. Gruen bu noktada metinde bazı çarpıcı örneklere yer veriyor. Özellikle Hitler gibi yıkıcı edimlerde bulunan insanların davranış kalıplarının altında yatan nedenleri sorguluyor. Bunu yaptığı gibi zamanında Nazi rejiminin direktifleriyle hareket eden, Hitler'e tabi olan insanların davranışlarını da irdeliyor. Şu örneğe gelin birlikte bakalım. İkinci Dünya Savaşı sırasında bir Alman asker kendisine teslim olmuş bir Rus askeri öldürme emri alır. Ama kişisel karşılaşmanın dolaysızlığı içinde Rus asker artık soyut bir düşman değil, kendisi gibi korku ve çaresizlik hisseden bir insandır. Alman asker onu öldüremez ama daha da ötesi vardır. Öldürme emrinin kendi içinde yarattığı çelişkiyi hissettiği anda Nazi mitine boyun eğişin doğasını da kavrar. İnsanlığının geri dönüşüyle birlikte içinde Nazi rejimine karşı aktif bir direnç oluşur. Gruen, kişide kendi insanlığının geri dönüşünün hissedilmesinin, ölümün çekiciliğinin ancak bir başkasının acısının gerçekten yaşanmasıyla atlatılabileceğini söylüyor. Gruen, metinde bu örneğe benzer pek çok başka örnek de aktarmış. Hitler'in annesiyle olan ilişkilerini çözümlemeye çalıştığı gibi Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanlarından Ronald Reagan'ın, Richard Nixon'ın ve Abraham Lincoln'un hayatlarından da çok çarpıcı örnekler aktarmış. Bir başka örnekte ise Hitler'in annesiyle olan ilişkisine dair ipucu veriliyor. Şöyle ki, Hitler, ölmekte olan annesi için olağanüstü bir kaygı duymuştu. Ama yine de etkisiz olmakla birlikte korkunç bir tedavi yöntemi olan ve annesine büyük acılar vererek ölümünü çabuklaştıran iyodoform tedavisi uygulanmasında da ısrar etmişti. Hitler, annesinin hastalığının tedavi edilemez oluşunu kabul edemiyordu. Belirsizliğe tahammülü yoktu. Hitler'in annesinin son hastalığıyla ilgili yaşantısı, daha sonra Yahudi kanseri, Yahudi zehri, Yahudi vurgunculuğuna karşı yaptığı bitmez tükenmez karalama konuşmalarının ardından bir gölge gibi yükselir. Bu, Hitler'in annesiyle olan ilişkisini görmemize olanak verir. Bu ilişki sevgiden değil, aynı zamanda bilinçli sabırsızlık ve büyük ihtimalle bilinç dışı nefretten oluşmaktadır. Eğer çocuk iktidar karşısında kendi bağımsızlığından vazgeçmişse, diğer insanlarla ilişkisini nefret ve ölüm belirler.
Devamında şöyle diyor Gruen, suçluluk ve sorumluluk duygularının olmayışı çocuğa kendisinin anne için çok büyük bir önem taşıdığının telkin edildiği anne-çocuk ilişkisinin sonucudur. Çocuk bu şekilde sadece sınırsız bir kendine hayranlık geliştirmekle kalmaz, aynı zamanda iç boşluğu artar. Çünkü megalomani başka insanların huzuru ile ilgili bilinci düşürür ve bunun sonucunda diğer insanların acıları ve sevinçleri de yaşantılanamaz. Bu olmadan içsel bir yaşam mümkün değildir. Çocuklar araçlaştırılmalarına izin verdikleri için kendilerini aşağılıyor ve kendilerinden nefret ediyorlarsa, onların içlerinin en derinlerinde sadece bir boşluk olarak hissettikleri şeyi değerli bulan annelerini de aşağılayacaklardır. Bu boşluğun çok somut olduğunu söylüyor Gruen ve devamında çarpıcı bir örnek veriyor. Hitler 1930 yılında kamuoyu tarafından tanınmaya başladıkça insanların onu daha yakından tanıma yönünde talepleri de artmaya başlamış. Bundan rahatsızlık duyan Hitler, "İnsanlar benim kim olduğumu bilmemeliler" şeklinde bir karşılık vermiş. Reinhold Hanisch gibi Birinci Dünya Savaşı'ndan önce Hitler'in Viyana'daki erkekler yurdundaki karanlık günlerine ve yaşadığı boşluğa tanık olanlarsa Avusturya'ya girmesinden kısa bir süre sonra katledilmişler. Hitler'in geçmişini yok etme çabasıysa bana kuşkusuz benliğindeki yarılmanın yarattığı kendilik nefretinin bir sonucu gibi geldi. Geçmişimi yok eder ve kimsenin hakkımda bir şeyler bilmesine izin vermezsem, kendi geçmişimle ve dolayısıyla kendime ihanet edişimle de yüz yüze gelmemiş olurum. Sanırım yapmaya çalıştığı şey de bu. Bitirmeden evvel dilerseniz konuştuğumuz konuları şöyle bir toparlayalım. Öncelikle metnin benim için ufuk açıcı olduğunu söylemem gerekir. Çeşitli notlar alarak, önemli gördüğüm yerlerin altını çizerek okuduğum bir metin oldu. Daha dünyaya geldiğimiz andan itibaren benlikte yarılmanın nasıl gerçekleştiğinin, anne ve babaya tabi olmakla başlayan sürecin yetişkinlik döneminde bizi nasıl topluma ve iktidara tabi hale getirdiğini psikanalitik bir bakış açısından kavramış oldum. Bunu yaparken başlarda verdiğim örnekle birlikte kendimi de sorguladım elbette. Pek çok insanın vahşice ölümüne sebep olan ve tarihe isimlerini kanlı harflerle yazdıran insanların eylemlerinin altında yatan nedenleri de sorgulamış oldum. Tarihin hep psikolojiyle birlikte okunması gerektiğini düşünmüşümdür. Çünkü tarih dediğimiz şeyi oluşturan bireylerdir ve bireylerin kişisel hikayelerine kulak vermek, tarihin nasıl şekillendiğini açıklamak konusunda bize epey yol gösterici olabilir.
Aslında metinden daha aktarmak istediğim çok şey vardı. Lakin bunlar da metni okuyacaklara kalsın istiyorum. Bir psikanaliz kitabını çözümlemek ve aktarmak aslında hiç kolay değil. Bu bölümü oluştururken de bir miktar zorlandığımı söylemek isterim. Biraz olsun ufuk açan bir bölüm olabilmiştir umarım. Tüm bu zorluğuna rağmen umarım detaylandırabilmişizdir konuyu ve bir şeyler öğretebilmiştir bize. Bir önceki bölümün sonunda kurmaca dışı kitaplara daha fazla yer vermek istediğimi belirtmiştim. Bir aksilik olmazsa yakın zamanda biraz daha tarihe yolculuk yapalım istiyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde yeni bir kitapla görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.